Yani güvenli bölge e, Türkiye'nin e, Suriye İç Savaşı'nın başından beri aslında dile getirdiği e, bir e, olgu. Yani güvenli bölge oluşturulması o bölgede hem terör örgütlerinin varlık göstermesine engel olacak, hem de e, mültecilerin, yani yeni mülteci dalgalarının oluşmasına engel olurken en başlarda, yani Suriye İç Savaşı'nın başlarında, ama şimdi daha çok mültecilerin güvenli bir şekilde yurtlarına geri dönmelerinin imkanını sağlayacak. E, bu konuda maalesef batılı müttefiklerimiz, e, Avrupalılar e, ve Amerikalılar e, Türkiye'nin çağrılarına e, kulak vermediler. Bazı e, bu çağrılar sırasında bazıları buna olumlu baktığını söylemişti ama yani somut e, adımlar atılmamıştı. Bunun hayata geçirilmesi konusunda gerekli desteği vermemişlerdi Türkiye'nin bütün ısrarlarına rağmen. E, şimdi yeniden görüşmeler söz konusu. E, çünkü Suriye İç Savaşı'nda çok ilerleyen bir safhaya gelmiş durumdayız. Ee, özellikle Fırat'ın doğusunda Amerikan askerlerinin çekilmesi konusunda Amerikan başkanının bir iradesi söz konusu ama oradaki işte güvenlik bürokrasisi buna ayak dire, bürokrasinin ayak dirediğini görüyoruz. Ee, bir şekilde e, çekilirken e, yükü Avrupalı e, müttefikleriyle paylaşmak istediklerini görüyoruz. Burada Türkiye'nin dikkatli olması gerekiyor. Türkiye, dikkatli de adım atıyor Türkiye. Yani güvenli bölge oluşturulması konusunda bu zaten Türkiye'nin uzun zamandır dile getirdiği bir husus olduğu için Avrupalılarla, batılı müttefiklerimizle işbirliği içerisinde olmamız doğaldır. Ancak e, orada e, P K K'nın işte Suriye kolunun, P Y D'nin, e, Y P G'nin bir şekilde varlığını devam ettirmesini sağlayacak bir arayış içerisinde olabilir bu müttefiklerimiz. Tırnak içinde söylüyorum müttefiklerimiz, çünkü maalesef bugüne kadar hep böyle bir arayış içerisinde oldular, böyle bir çaba içerisinde oldular. Türkiye de buna karşı çok hassas e, hareket ediyor. Bu görüşmelerde de aslında yani daha önce Amerikalılarla, Amerika Birleşik Devletleri'nin yetkilileriyle yapılan görüşmeler, görüşmelerde de hep buraya, buraya e, Türkiye özellikle önem verdiğini söylemişti. Şimdi Avrupalılarla da aynı şeyi e, Türkiye aynı arayış içerisinde, yani bir şekilde bu güvenli bölgenin gerçekten terör örgütünden arındırılması e, çabası içerisinde. Maalesef oradaki bazı aktörler, belki bütün hepsi için aynı şeyi söylemek mümkün değil ama bazı aktörler bir şekilde o terör örgütünün orada kendisine hayat bulması için, bundan sonra da varlığını devam ettirmesi arayışı içerisinde e, görüşmelerde de bu e, hususta her iki taraf e, işte birbirleriyle müzakere edecekler. Ama Türkiye biliyoruz ki yani özellikle o birinci kısımda konuştuğumuz terörle mücadele konusunda bunca ilerlemeden sonra sınırının hemen ötesinde bir terör örgütünün varlığı konusunda Türkiye hiçbir şekilde buna razı olmayacaktır. E, Batılı müttefiklerine de bundan önceki görüşmelerde olduğu gibi bu görüşmelerde de e, yine bu konuda e, kararlı olduğunu gösterecektir diye düşünüyorum.